Nisa suresi altmış dört, yüzüncü ayetin tefsiri. Allah yolunda olanlar, yani Allah'ın rızasını elde etmek, onun iradesine uygun bir hayat yaşamak üzere, böyle bir hayatın mümkün olmadığı yerden mümkün olduğu yere hicret etmek, bu maksatla doğduğu, büyüdüğü çevre ve imkanlar elde ettiği yurdunu terk etmek isteyen kimseler bilmelidirler ki, yeryüzünde gidilecek başka yerler vardır. Buralarda da maddi ve manevi nimetler, hürriyet ve rahatlıklar bulmak mümkündür. Zillet, baskı ve dini hayatın devamı bakımından tehlike altında yaşamaktansa bu olumsuzlukların bulunmadığı yerleri aramak ve buralarda hayata yeniden başlamak denemeye değecektir. doksan yedi ve yüzüncü ayetlerde Allah rızası için Allah'ın dinini serbestçe yaşamak ve yaymak maksadıyla hicretin teşvik edildiği, hatta mazereti bulunmayan kimselerin kınandığı ve ceza göreceklerinin bildirildiği açıktır. Bu ayetleri destekleyen hadisler yanında onlara zıt gibi gözüken, daha doğrusu hicretin gerekli olduğu dönemi tarihi olarak sınırlayan hadisler de vardır. Bunların bazıları mealen şöyledir. Müşrikle içli dışlı olan ve onunla beraber oturan kimse onun gibidir. Ebu Davud'un rivayet ettiği bu hadisin senedinden bazı kusurlar bulunmuş olmakla beraber ileride gelecek olan yüz kırkıncı ayetin bunu desteklediği ifade edilmiştir. Düşmanla savaş sürdüğü müddetçe hicret mecburiyeti devam edecektir. Başka bir rivayette tövbe kapısı kapanıncaya, yani kıyamet kopmaya başlayıncaya kadar kaydı vardır. Mekke fethinden sonra hicret mecburiyeti kalkmıştır. Lakin cihat ve iyi niyetle yurdundan ayrılmanın gerekliliği devam eder. Bu sebeple savaşa çağrıldığınız zaman hemen katılın. Hazreti Ayşe bu hadise şöyle bir açıklama getirmiştir. Bugün artık hicret mecburiyeti yoktur. Daha önce mümin dinini korumak, bu yüzden maruz kalacağı baskıdan kurtulmak için Allah'a ve Resulüne kaçıp sığınıyordu. Bugün ise Allah İslam'ı açıkça yaşanır hale getirmiştir. Mümin nerede olursa olsun Rabbine kulluk edebilir. İlgili ayetler ve hadisler birlikte değerlendirildiğinde ortaya çıkan sonuç şu olmaktadır. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret edince Müslümanlara iki sebep hicretle hicret farz olmuştu. A. Peygamberi desteklemek, gücünü arttırmak, Müslümanlarla beraber olmak. B. İslam'ı öğrenmek ve yaşamak için elverişli olmayan bir yerde insanlara dinden dönmelerini sağlamak üzere baskıların uygulandığı bir çevrede oturmaya devam ederek imanını ve dini hayatını tehlikeye atmamak. Mekke fethedilip en önemli düşman olan Mekke müşrikleri kontrol altına alınınca birinci gerekçe ortadan kalkmış oldu. Bundan sonra hicretin farz olup olmaması ikinci gerekçeye bağlı hale gelir.
Belirleyici unsur kişinin dini hayatı olunca hükmün de buna bağlı bulunması tabidir. Klasik kaynaklar Darül Küfrü, Müslüman olmayanların kültür ve düzenlerinin hakim bulunduğu ülkeleri, toplumları potansiyel olarak uygun olmayan çevre kabul ettiklerinden buradan Darül İslam'a göçülmesinin gerekliliği üzerinde durmuşlardır. Ancak günümüzde Ancak günümüzde Müslümanların siyasi ve kültürel hakimiyetleri bulunan ülke ve toplumlarda belli bir dini anlayış ve yaşayışa karşı baskılar yapılabilmekte. Buna karşı gayrimüslimlerin hakim bulundukları ülkede din ve vicdan hürriyetinin sınırları daha geniş olabilmektedir. Bu sebeple göç ve beraber oturma mecburiyetini siyasi ve kültürel hakimiyet yerine din, düşünce ve vicdan hürriyetine bağlamak günümüz için daha geçerli gözükmektedir. İbni Aşur, hicretin hükmü bakımından Müslümanın oturduğu yeri altı maddede incelemiştir. Aşağıda özetlenecek olan bu yaklaşım tarihe olduğu kadar günümüze de ışık tutacak, konu hakkında tutarlı bir fikir verecek niteliktedir. A. Dindarlara baskı yapılan her din veya belli bir din mensuplarının dinlerini terk etmeleri istenen ülkeler. Burada oturan Müslümanların uygun yerlere hicret etmeleri tıpkı ilk dönem hicreti gibi farzdır. Nitekim Endülüs'te Hristiyan olmaya zorlanan Müslümanların büyük bir kısmı katliama maruz kalmış, hayatlarını kurtarabilmeleri her şeylerini bırakarak oradan hicret etmişlerdir. Bunların da önemli bir kısmının yollarda kaybolmalarına sebep olan bu hicret Hicri dokuz yüz ikiden bin on altı yılına kadar sürmüştür. B. Din yüzünden baskı yapılmayan fakat Müslümanlar için mal, namus ve can güvenliği de bulunmayan ülkeler. Darül Harp mahiyetine de olan böyle yerde mazeretsiz oturmakta caiz görülmemiştir. C. Din yüzünden baskı, mal, can ve namus bakımından tehlike bulunmadığı halde Müslümanlara, gayrimüslimlere mahsus hukukun uygulandığı ülkeler. Bugün Batı'da Hristiyanların yaşadığı ülkelerde böyle yapılmaktadır. Ve bu ülkelerde oturmanın hükmü konusunda İbni Aşur Malikilerden mekruh ve haram şeklinde iki görüş nakletmektedir. D. Bir önceki maddeden farklı olarak Müslümanlara kendi dinlerine uygun hukuk kurallarının uygulandığı, şer'i mahkemelerin hükümlerine alim ve müftülerin fetvalarına göre hareket edilmesine izin verilen ülkeler geçmişte Sicilya'da Normandiyalı Roger zamanında ve bir zamanlar İspanya'nın Gırnata bölgesinde böyle bir uygulama olmuş. Bu durumda ne, kan, ne kalanlar göçenleri ne de göçenler kalanları kınamamışlardır.
Kılamışlardır. E. Yabancılara mağlup olmuş, ağır şartlarla antlaşmaya razı olmuş sömürge, manda ve benzeri durumundaki İslam ülkeleri. Bu ülkelerde yönetimin başında Müslümanlar bulunduğu ve İslami hükümler yürürlükte olup din yüzünden bir baskı da söz konusu olmadığı için hicret mecburiyetinin bulunmaması tabii görülmüştür. F. Müslümanlara baskı yapılmamakla beraber başka inanç, ahlak ve dünya görüşlerine mensup kimselerle ve diledikleri gibi yaşama hürriyeti verilen, bu sebeple İslam'a aykırı bir takım uygulamaların açıkça görüldüğü din ve ahlak kurallarını çiğneyenlere karşı yalnızca sözlü uyarıya imkan verilen, bazen bunun da mümkün olmadığı ülkeler, bazı fıkıhçılar böyle ülkelerden de hicretin farz olduğunu ileri sürmüşlerdir. İleri sürmüşlerse de tarihte Ubeydiler zamanında Kayrevan'da, Fatimiler devrinde Mısır'da bu vakıa yaşanmış. Fakat saygın alimlerden hiçbiri ülkesinden göçmemiştir. Şevkani bu son maddede özetlenen duruma işaret ettikten sonra şu görüşü ileri sürmüştür. Doğru olan hüküm böyle yerlerden göçmenin farz olmadığıdır. Çünkü yalnızca açıktan günah işleniyor diye bir ülkeyi küfür ülkesi saymak ne naslara ne de akla uygun düşer. Fakih ve müfessir Ebu Bekir İbnül Arabi, İslam'a aykırı söz ve davranışların açıkça ortaya konduğu ve karşı çıkılması da mümkün dışında bulunan ülkelerde oturmanın caiz olmadığını bazı ayetlere En'am suresi altmış sekiz dayandırdıktan sonra hocalarından olup Mısır'da oturan Ebu Bekir el-Fihri ile aralarında geçen şu ilginç tartışmayı aktarmaktadır. Mısır'dan kendi memleketine göçsen ya, hakim niteliği bilgisiz ve akılsız olan bir yere göçemem. Mekke'ye göç et. Allah'ın ve Resulünün misafiri olarak yaşa. Biliyorsun ki bidatların ve haramın yaygın olduğu yerlerde yaşamak caiz değildir. Burada birçok kimsenin hidayetine sebep oluyorum. Halkı irşat ediyorum. Tevhid inancını telkin ediyor. Birçok yanlış inancı engelliyorum. İnsanları Allah yoluna çağırıyorum. Bu nakillerden de anlaşıldığı üzere kitaplara, geç, kitaplara geçen teorik açıklamalar her zaman ve mekanda ihtiyacı karşılamaya, en uygun davranışı belirlemeye yetmemektedir. Tutulması gereken yol ve yöntem ayetlerin ve hadislerin amacını kavramak ve ona göre davranmaktır. Evet sevgili izleyiciler, altmış dördüncü bölümümüzü de tamamladık. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.